Ben Halil Sel, Çanaklı Mahallesi Sardunya Sokak'ta bulunan Nirvana Apartmanı'nın yöneticisiyim. Yoğun yağmurlardan kaynaklı olarak istinat duvarımızda bir göçük oluştu. Biz gürültüye tabii çıktık dışarıya. Sonuç ortada. Hemen alt tarafımızda bulunan Hilmi Tanrıverdi'ye ait inşaatın sorumlularıyla iletişime geçtik. Kemal abimiz sağ olsun ilgileneceklerini söylediler. Yağmurda yaşlı da olsa geldiler, ilgileneceklerini söylediler. Sıkıntı olmayacağına inanıyoruz.
Yağmur suyundan dolayı bir afat oluştu. Buna da yapacak bir şey yok. Yarın en kısa zamanda bunlar giderilecek. En ufak bir sıkıntı olmayacağına dair perde betonumuzu çekeceğiz. Aynı eski haline getireceğiz. Bir sıkıntı da yok, korkulacak bir şey de yok. Allah'tan gelen bir şey yani.
Şu kapıyı direğe bağlayak ya.
Şuradan, şuradan bir baba.
Şeyin orayı oradan yapıyor.
He.
Görürse
He, derya karşı.
Evet, orayı
Az bir şey gerek var.
Burayı da öyle bir güçlükle.
Tamam, yeter yeter.